Kadar zaman harcamama gerektirecek bir durum var mıydı? Emin değilim. Biraz inat ettim. Pişmanım. Kaybettim. Yani kendime verdiğim mücadeleyi kaybettim. Yes! Yes! Sesi duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Huhu! Evet, dokunmatik de geldi. Evet arkadaşlar. Dokunmatik de geldi ve başardık. Merhabalar. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi yüzüm gülüyor. Çünkü başardım. Başardım sonunda. Bundan önceki videomuzda bu Casper T9W tabletimizde Windows 10 vardı. Onu 8.1'e geri yüklemiştik. Ve bir sürü problemle karşılaşmıştık. Ve ben bu problemleri çözemediğim için çok ciddi derecede sinirim bozulmuştu. Ancak bu sorunların hepsini arkadaşlar çözdüm sonunda. Çözdüm. Çok mutluyum şu an. Gördüğünüz gibi dokunmatik ekran arkadaşlar bu tablette çalışıyor. <laughs> Yani bunu çözmem gerçekten benim bugün en mutlu kişi ben oldum açıkçası gördüğünüz gibi. Bizim problemlerimizin en büyüğü dokunmatiği çalışmamasıydı. Grafik sürücüleri bizim buna yükleyemememizdi. Ve en büyük sorunlardan ikincisi de arkadaşlar bizim bunda ses sorunumuz vardı. Bakın.
W 2 in 1, yani ikisi bir arada olan tablet bilgisayarına bir göz atacağız. Ve bunu daha iyi bir şekilde
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün sorunları çözdük. Gerçekten çok mutluyum bugün. Yani bayağı yine uğraştım. Ama şu an mutmain olarak ayrılmak bu videodan gerçekten beni mutlu etti açıkçası söylemek gerekirse. Biraz anlatım bozukluğu yapmış da olabilirim. Bu sorunun çözümü için sağ olun bir sürü yöntem söylediniz. Özellikle driver installer'ları falan kurmamı söylediniz ama driver installer'ların hiçbiri bana yaramadı. Neden? Çünkü bunların hiçbiri bu driver'ları bulamadı arkadaşlar. O yüzden zaten driver installer'ları kullanmanız hiçbir mantığı yok. Onları bırakın arkadaşlar. Eğer zaten onları buluyorsa normal Windows'ta buluyordur. O yüzden onlar çok gerekli değil. Peki bu sorunu ben nasıl çözdüm onu söyleyeyim. Arkadaşlar benle aynı problemi yaşayan bir sürü insan olmuş. Windows 10'u sevmeyen ve Windows 8.1'e geri dönmek isteyen bir sürü insan Donanım Haber'de bir forum açmışlar arkadaşlar. Orada Allah razı olsun bir tane arkadaş Intel SoC Driver diye bir şey var. Onu yüklememiz gerekiyormuş. Onun linkini attı. Allah razı olsun. Benden 8 yıl önce aynı problemi yaşayan bir insan sayesinde Donanım Haber'e buradan <laughs> teşekkür ediyorum. Sorunu çözdüm arkadaşlar. Yes. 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 Evet. Evet. Bunlar çıktı ortaya işte. Evet. Bunların çıkması lazımdı. Ve çıktı. Şimdi normal sürücüleri yüklemeyi deneyeceğim. Umarım olur. Ve gerçekten çok mutlu olmuştum onu çözünce. Ve onu zaten yükledikten sonra bütün driverlar tak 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 kendiliğinden yüklendi arkadaşlar. Ve ben de sonuç olarak burada güzel bir şekilde tabletimi kullanabiliyorum. Artık yarım kalan videomuzu bence tamamlayabiliriz arkadaşlar. Ne de olsa her şey çalışıyor. Dokunmatiği çalışıyor. Gördüğünüz gibi çok güzel. Ve burada bizim istediğimiz şeyi elde ettik. Çok mutluyum arkadaşlar. <laughs> Tabii tam alışamadım bu Windows 8.1'in şeyine. Ama alışınca gayet kullanılabilir. Çok da kötü değil arkadaşlar. Ama benim sevmediğim yanları da var. Neyse size şeyi göstereyim arkadaşlar. Öncelikle şu Driver Booster olayını bence bir vazgeçin. Hiç gerek yok. Bakın açıyorum. Zaten eğer Windows bulamıyorsa arkadaşlar, kendisi driverları bulamıyorsa, Driver Booster'mış, Driver Identifier'mış, yok efendim Snappy Driver Installer'mış, bunların hiçbiri bulamaz. Bakın bu arada bayağı da hızlı ha. Bizim şeyimiz gayet iyi. Yani bunlara hiç gerek yok. Kullanmanıza gerek yok. Sadece virüs gibi bloat yapıyor yani bilgisayarınıza. Ben hem buna gördüğünüz gibi görüntü sürücülerini yükledim. Şeyi yükledik. Her şeyi yükledik. Bir sıkıntı olmadan çalışıyor. Bunun en büyük problemi şu an arkadaşlar USB ve güç kaynağı gücünü aynı anda alamıyor. Yani USB takmak istiyorsanız sizin burada bakın şöyle yaklaştırayım. Burada eğer USB takmak istiyorsanız bunu çıkartıp yerine güç adaptörünü takmanız lazım. Eğer şey yapmak istiyorsanız, touchpad olarak kullanmak istiyorsanız sıkıntı olmuyor. Ama eğer siz klavye ve mouse'la kullanmak istiyorsanız maalesef bu bir problem oluşturuyor arkadaşlar. Ve size aygıt yöneticisini de bu arada açayım. Bir bakalım şeyi var mı? Bir sıkıntısı var mı? Tabii ki var. Şurada iki tane de halen bulamadığı şey vardı ama bunlar benim için önemli değil. Çünkü grafik sürücüsünün sesi ve şeyi touchpad'i kullanabiliyoruz. Bu arada yarım kalan işimizi de halledelim ve bir oyun açalım diyorum. Need for Speed Underground 2 açalım. Bakalım nasıl bir performans veriyor. Normalde bu bilgisayarda dengeliden başka bir güç ayarı seçemiyoruz. O yüzden biraz daha performansımız düşük olabiliyor. Ancak arkadaşlar burada Intel'in kendi driverlarında güç seçeneğine geldiğimizde buradan maksimum kalite ya da maksimum pil ömrünü seçebiliyoruz. Ben buradan tabii ki maksimum kaliteyi seçip onaylı yaptım. Böylece daha iyi bir performans göreceli olarak alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi 30 FPS'te 60 FPS'te çalıştırıyor arkadaşlar. Gayet güzel. Ayarları yükseltebilirim ama hiç uğraşmadım. Sadece göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi sesi de var. Peugeot 206 ile gayet güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Need for Speed Most Wanted'dayız. Gördüğünüz gibi en zorlu yarışı açtım. Beklediğimden daha iyi performans veriyor. Gördüğünüz gibi K9 köpeklerinden kaçıyoruz. Biraz basalım. En düşük ayarlarda açtım. Ama oynanabilir yani. Bakalım. Aa! Çarptık lan. Vur şuna. İşte bu.
Lan lan lan. Arkadaşlar normalde bu kadar kötü oynamam ama bilgisayarın birazcık yavaşlığına verelim. <laughs> Half-Life 2'de arkadaşlar maalesef bu ekranda takılı kalıyor. Bilmiyorum, belki bir 10 dakika falan beklesem açılır herhalde ama USB'den açtığımız için muhtemelen o yüzden açılmıyor diye tahmin ediyorum. Burada pes etmek zorundayım. Şimdi de biraz şey yapmak istiyorum. Güç adaptörünü takalım. Bakalım bir şey değişecek mi? Çünkü şeyi kullanamayacağız ama gene de ben size güç adaptörünü takarak bakalım bakın hemen ekran parlaklığı arttı bu arada. Şeyi merak ediyorum ben. Ne kadar şey kullanacağız. Çünkü gigahertz değerlerinin de artması lazım. Performansa geldiğimizde evet bakın 1.55 gigahertz'e çıkıyor. Tabii ki kullanımda bakalım burada mesela şimdi videoları daha iyi açacak mı onu da merak ediyorum açıkçası. Biraz daha hızlandı gibi ama tabii ki %100 hızlandığını söyleyemem. Evet yani touchpad'de de güzel çalışıyor yani. Sıkıntı yok. Mesela biz burada şimdi şey yapmak istiyoruz ya, mesela başka bir siteye girmek istiyoruz. Bu şeye tıkladığımızda burada gördüğünüz gibi ekran klavyesi de çıkıyor yani. O yüzden orada da kullanabiliriz. Evet biraz yavaş. Yapacak bir şey yok. Hatta şu an şeye bir bakalım. Ne kadar RAM kullanıyor? 1.5 GB RAM kullanıyor. Ve 1.55 GHz'de çıkıyor arkadaşlar. Bayağı iyi yani. %100'ünü kullanıyor yani. Açıkçası bence iyi yani. Bayağı iyi. Bence bu bilgisayara en iyi Windows 8 giderdi. Ve onu da başardık. Çok mutluyum. <laughs> Bakalım. Ekran kartı VRAM yükseltme rehberi. Nasıl yükseltecekmişiz ya VRAM'i? Xeon bilgisayar. Hayırdır? Ha, Reballing'le.
Evet arkadaşlar.
Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar. Güzel atlayabiliyoruz. Biraz yavaş çalışıyor. Ama tamamen kullanılabilir. Vallahi ben çok mutluyum. Yalan söylemeyeceğim. Farklı bir gün, farklı bir tişörtle videoyu bitireceğim. Gördüğünüz gibi Windows 8.1 bu bilgisayara cuk diye oturdu. Benim çok hoşuma gitti ve ben gayet memnun kaldım. Ancak arkadaşlar tabii ki bu tablet bilgisayarla işimiz daha bitmedi. İşkenceye devam etmem lazım. Kendimi daha çok üzmem lazım. O yüzden bu bilgisayara Linux yükleyeceğiz. Birkaç seçeneğim var. Ancak arkadaşlar yüklerken sizlerle onu paylaşacağım. Android yüklemeyi de deneyebiliriz. Bir sürü seçeneğimiz var. İşkenceye devam.